Son günlerde altının gram fiyatlarında yaşanan durgunluk piyasaları olumsuz etkiliyor. Yaz sezonunda düğünlerdeki yoğunluk, gurbetçilerin gelişi ve Arap turistler altın satışlarını artırırken, Eylül ayı ile birlikte bu hareketlilik yerini durgunluğa bıraktı.
Yani altının durgunluğu dünya piyasasındaki olaylardan dolayı ama e, dünyadaki e, bazı e, insanlar altının çok daha değerleneceğini, Ekim ayında bilhassa Ekim ayının sonlarına, Eylül ayının sonlarına doğru altında büyük bir yükseliş bekleniyor. Yani iki bin beş yüz civarlarında deniyor. Olabilir mi? E, Bence e, olabilir. Çünkü neden? Yani senelerden beri altının onsu bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on, yirmi civarlarında dolaşıyor. Bu maliyetini karşılamıyor. Dünyadaki ekonomik göstergeler, dünyadaki ekonomik durgunluktan dolayı bunu diyorum ben. Ama e, tabii önümüzdeki günlerde ne olacağını hep beraber göreceğiz.
Altın yatırımcısını hiçbir zaman üzmemiştir. Yani altın uzun süreli bir yatırım aracıdır. Uzun süreli yatırımlarda altın her zaman kazandıracağı garantidir. Piyasa tabii yaz sezonu bittiği için, kış sezonuna girdiği için tüm piyasalarda biraz daralma olacaktır tabii ki.